Tamam şimdi. Heh. Artık ekran var değil mi? Monitörü verdik. Tamam. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyuna girdik. Özelliklere girdik. Betalarda oyunumuzu belirli bir sürüme koyduk değil mi? Belirli bir sürüme koyduk. 1.1.6 olsun. Daha sonrasında bunu eğer atölyeden indirirseniz modu, şöyle bir şey var. Bu modu indirdiniz. Oyunun 1.2.0 sürümü çıktı. Ondan sonra mod da kendini güncellediği zaman atölyede 1.2.0 yapacak otomatikman ve oyun sürümünde hata olabilir. Oyunu hata verebilir. O yüzden ben buradan indirmenizi tavsiye etmiyorum modları. Artık genellikle güncel modlar burada ama ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi oyunu betalardan 1.1.6'ya çektiniz. Velev ki yani belki de 1.1.5 yapacaksınız. Sonra Nexus Mod'a girdiniz. Nexus Mod sitesine. Buradan modlarınızı aratıp bulabilirsiniz. Mesela bu mod. Bunun için kayıt olmaz. Ücretsiz bir şekilde kayıt olup free'den indirebiliyorsunuz. İndirdik bunu. Yapmamız gereken şey basit. Mesela Perfect Fire Arrow modu. İndirdim bunu. İndirilenler klasöründe. Giriyorsun bilgisayarında. Nerede oyun? Ben de Program Files'ta, Steam'de, Steam Apps'te, Common'da, Bannerlord Modules klasörü. Buraya geliyorsunuz. Bunu aldınız. Buraya koydunuz. Aç diyorsun. Buraya ayıkla diyorsun ya da fark etmez. Bak. Gördünüz mü? Klasör olarak koyacak bunu. Klasörün kendi ismi olması lazım. Bazı modları indirdiğinizde modules klasörleri olarak atabilir. Sakın böyle bir klasörün içerisinde ya şöyle bir şey olabilir bazen. Aklınızda olsun. Şöyle koydu diyelim. Sen buraya açtın dosyayı, böyle bir şey açıldı. Bunun içinden bunu alıp buraya aktarman gerekiyor. Yani klasör, oyun klasörün, mod klasörü mutlaka modülünün içerisinde olacak. Bunu yaptıktan sonra geldin oyuna. Play'e bastın. Oyuna girmeden önce açılsın bir. Oyuna girmeden önce buradan geldin, single player'da mods'a girdin. Bunlar tikli olmayabilirler. Bunları tiklemen gerekiyor. Yani şöyle olabilir bunlar. Bunlar böyle olabilir. Bunları tiklemen gerekiyor. Açman gerekiyor. Aç dedikten sonra play diyeceksin. Onayla diyeceksin. Gireceksin içeri. Ama burada dikkat etmen gereken bir şey var. Sıralama. Özellikle ilk sırada Harmony, ikinci sırada Batterlib, üçüncü sırada UI Extended, dördüncü sırada Mod Config Menü. Bunlar en üstteler. Ondan sonra oyunun standart modları vardır. Ondan sonraki modlarda da böyle ufak tefek olaylar olduğu için sıralamalar önemli. Ama ana modlar bunlardır ve sıralaması her zaman bu şekildedir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Modların tamamını Nexus moddan indiriyorsunuz. Onun haricinde benim serilerde kullandığım modlarla ilgili ve herhangi bir konudan Discord'umuza katılın. Bakın Bannerlord Sohbet kanalından. Buradan istediğiniz zaman soru sorun, 24 saat içerisinde cevaplıyoruz mutlaka. Yani 7/24 Bannerlord destek hattı diyebilirsiniz. Ya da oyunda kurduğum modları da burada paylaşıyorum. Mod Sohbet kanalımız da burada. Dediğim gibi buralara gelin. Bakın en son Metehan serisinde kullanmış olduğum modlar burada. Yani yeni seride de aynı şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Burada bütün bilgiler veriliyor. Discord'umuza da katılın. Mod kullanımı bu şekilde, aklınıza takılan her şeyi mutlaka sorun, tamam mı? Öpüyorum.